Monoton bir şekilde videoya başladım. Çünkü vlog çekmek istedim. Kaç gündür hastayım. Yeni yeni iyileşmeye başladım. Acillik oldum. <laughs> Günde 5 tane ilaç içiyorum. Bir tane kulak damlam var. Bir tane ooo neler neler var. Normalde ciğerlerim böyle kohur kohur gidiyordu, tamam mı? Ölüyordum en son. Dedim ki ben dur. Aa, bir dur. Gittim direkt acile, ilaçlarımı aldım. Bir raporumu aldım. Evde yattım bir gün, bir buçuk gün falan. Şu anda iyiyim ama. Ben bir hazırlanıp geleyim ya. Hadi bay. Çüz.
Çok güzelsin kızım ya. Sakızım yok.
Ben 3 yıldır cesaret edemedim. Kız tek celsede boşadı vallahi.
Söyle.
Ben ne çekiyorsun? Dur, kapat.
Vlog çekiyorum.
He?
Vlog çekiyorum.
Bir gün bir sahabe yolda yürürken susamış.
Üstümdekiler Trendyol Milla. Bim. Bim'den aldım, Bim Aktüel. Trendyol. Trendyol. Çakma Kampüs ayakkabılarım.
Fiyat da verseydiniz.
600. 300 yok, 600 bu da. 89 lira. Valla 4 sene önce aldım bunu, ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. <laughs> Bu da 150 lira.
Helal lan sana. <laughs> Bravo Doğa. Devam et.
Seda bana taktik ver.
Bravo Sena.
Sen de
Peçetemiz de yok. Ben peçete alacağım. Azra ne düşünüyor?
Nesne. Atla artık, at şunu.
Bravo Doğa. Bravo.
Kahretmesin sizi, aynı yerde rezil olduk ya.
Bir sağa baktık, bir sola baktık. Nasıl oldu biz de şaşırdık. Konya'ya gidecektik, Kenya'da kal.
Çantasına, Doğa'nın çantasına ne var çekiyoruz arkadaşlar. Ne?
Şunu bir yere kes. Hangi şarkı?
Post-it. Ne alaka bilmiyorum. Termos.
Oo, sen termos biliyor musun?
Evet, leş gibi cahillik koktu gene burası. Kimse aksiyonun ne demek olduğunu bilmiyor, değil mi?
Bu da bizi cahil sandı. <laughs> Şarj aleti.
Daha orijinal mi lan o?
Orijinal. 600 liraya almıştım geçen sene.
Kalem. Bunları yere koymayayım. Bu ne?
Ruj.
Ruj. Bakayım rengine. Bu renk.
Ve kapatıcı. Şimdi bunları geri yerine koyayım.
Şunlara bırak.
Azra. Ha. Poğaça. Cüzdan.
Fena.
Çiçek sepeti notu.
İlişkimiz buraya kadarmış kanka.
Peçete. Bir tane daha ruj. Ayna.
Hayırdır gelirsiniz.
Majezik.
Geri gelmedi hala. Gel.
Toka. Bunu birazdan kullanacağım.
Hadi gelin üçümüz. Hadi üçümüz şey yapalım Aslı.
Aa, anahtar. Ve Mentos. <laughs> Bir saniye geliyorum. Ve bir tane dijital kamera. Poz verin.
Asya kız alsana.
Çektim.
Niye bu kadar yakınsınız? Amına koyayım.
Azra bembeyaz çıktı. Kafandakini çıkarsana. Şu tarafa geçin.
Zaten kafam üşüyor. Kafam ıslak. Dokun.
Video çekeyim mi?
Kalan rüyalara zarar ziyan.
Nasıl çekiyorsun? Hadi. Geç. Video çekiyorum.
Zaman şu an zaman.
Tak.
Bunu aldım. Tamam. Başka siz gözlük mü alıyoruz?
Evet, bir tane de gözlük seç.
Bugün hakkındaki düşüncelerin.
Yoruldum. Ama güzeldi.
Çok yoruldum. Evet. O şey çok güzeldi. Az önce kalpli olan. Onu videoya koyacağım. <laughs> Şuralarda bir yer. Olsun. Olsun. Şey şu anda hani bundan bahsediyorum ya. Yan tarafta o bir fotoğraf olacak mesela kalp. <laughs> Ettirerek uğraşacağım.
Ablamın yanı benim yanımdır.
Ne yapıyorsun?
Beni çeker mi?
Ne yapıyorsun?
Heyecanlandım bir dakika. Nasıl konuşuyorum?
Şu büyük
Sofra hazırlıyorum.
Wow.
Ben de kola içiyorum.
Afiyet olsun.
Fark ettiysen hatırlamıyorum çünkü ne yaptığımı.
Biraz
Off sezon çünkü.
Bunlar da dijital kamerayla.
Çektin mi?
Bilmiyorum ki, emin değilim çektiğime.
Bakayım. Çekememişsin ya.
İlker bu dolman nerede? Dolma. Bırakın onu bari yiyeyim.
Tamam ye, merak ettim.
Annesi anne açmış, ben açıyorum dolmayı, farkında mısın? Ben önce bakıyorum. Dolmama bile göz koydular Seko. Dolmasına
O da bir çiçek değil mi?
Bravo Sena.
Gömleli
Tamam, yıkılır bir şeyler.
Rahat durun. Aferin. Doğa, bunu vloguna ekleyebilirsin bence.
Ekleyeceğim.
<laughs>
Bu?
Gidecek ya.
İnşallah bulacak bir şey.
Bulamadım, kafam basmıyor şu an.
Saçmalama oğlum.
Mal. Sena bir şey söyle, kapatayım kamerayı.
Bir şey. 4 tane kanat tedavisi yap. Ben giden değil, giden beni kaybeder.
Aynen. Çok Azra özlü bir söz söyle çabuk.
Nereye dönersen dön götüne.
Ya hayır ya, ben söyleyecektim.
Söyle.
Bir kuş.
Her kuşun eti yer.
Hayır. Bir kuş dala konuyorsa dala güvendiğinden değil kanatlarına güvenir. Da böyle değil ama böyle.
Böyle sen. Çek. Özlü bir söz söyleyeceğim. Hazır mısın? Hakkımızda kim ne konuşuyorsa Allah zihin açıklığı versin. <laughs> Hayırlı cumalar. Hem diye
Bellekini dolduracağım.
bir şey olmaz.
Onların hepsi bir bilgisayar çıkmış.
Bilgisayarın bellekini dolduracağım.
Bellek ne göster bakayım. <laughs> Aferin. Bravo Sena. Mal. Burayı hızlandırılmış bir versiyonu alacaktık.
İnşallah.
Yani eğer kesmezse.
İnşallah. Keserim büyük ihtimalle.
Doğa editçi arıyor musun?
Editçi.
Doğa para verirsen ben yaparım ha.
Niye parayla yapıyorsun köpek?
Kestim aşkı.
Bizim de bir yerden para kazanmamız lazım.
Aferin, öğreniyorsun.
Ölüyorum.
Öksürüm keser. Yeter. İşini yap. Hadi.
Selam. O kadar random bir gündü ki kapanış yapmayı unutmuşuz. Üçümüz de. Dördümüz de pardon. Öyle beğendiyseniz sağ olun. Beğenmediyseniz de geçebilirsiniz. Beğendiyseniz takip edin bu arada. Takipçi yükseltmek istiyorum. En sonki sevgilimden TikToker olduğum için ayrıldım. TikToker olmaya çalışıyorum. Lütfen takip edin. Çok sağ olun. Hoşçakalın. Bye. Tschüss. <laughs>